Karşıki dairedeki bulaşık makinesini de doldurdum kediler.
Onda oradan bir tane çikolata alayım ben.
Bu buradaki bulaşık makinesini de dolduracağız.
Bundan da çikolata.
Bravo. Bu, bu oldu mu? Bu da tavuk yemeği kediler. Tavuk. Tavuk yemeğinden kalanlar. Hepimiz ortaklaşa yiyoruz kediler. O oldu mu? Aramızda ayrı gayrı yok kediler. Hepsini ortaklaşa yiyoruz. Aynen, hem yemekleri öğreniyorsunuz hem de birlikte yiyoruz. Anladın mı? Tavuk sote, mantarlı sote. Ha, bravo. Malımın hepsini size vereceğim demişim. Ayyaşlara, hırsızlara, yalancılara verecek halim yok. O iş kapandı. Onlar alıştılar tabi. Ver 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 ver. Ama bedavaya vermeyiz. Geçti o. Bu pahalılıkta zaten kimseye vermem. Bak iki senedir onlara vermedim bak. Ev aldım bak. Şok. Hesap et. Demek ki üç dört sene evvel hiç vermeseydim, onu da yatırım yapsaydım, o zaman demek ki apartmana alırdım. Evler satılık olsaydı. Aşağıdaki apartmanlardaki evin sadece bir tanesi daha satılık oldu. Onu kaçırdık. Yani hesap et kediler. Ki o zaman kız güzeldi. Yaşı küçüktü. Şimdi yirmi beş yaşına gelecek o kızı ben ne yapayım o ay yaşı, aseksüeli. Bana düzgün karı lazım. İnsan gibi karı lazım. Onun için o orospu çocuklarına demişim. Yaptığım yardımın yarısını helal ediyorum. Yarısını helal etmiyorum kediler. Okey. Böylece öğrenmiş oldunuz. Her bandırmalı, her erdekli, her yazlıkçı, her kışlıkçı insan değil kediler. Okey. Ama biz de normal değiliz. Hemen saldırdık çünkü. Savunma yaptık, anladın mı? Onlar pısırık sandılar ama ben daha tehlikeli çıktım. Hamdolsun. gorgeouskykhan said that. Putin gibi saldırır, Ukrayna gibi savunuruz. Bravo kedi. Thank you very much. Have a nice day.